Bu dünya imtihan alanı, imtihan yeri. Her insanın başına iki hal gelir. Hastalık ve sağlık. İnsan tabi zaman gelir, üzülür, sevinir. Ölüm de var, doğum da var. Hayat bu şekilde. Hastalık herkesin başına gelen bir olay. Bazen kısa süre olur, geçici olur, bazen kalıcı olur. Herkesin başına gelir ama. Allah Teala hastalığı verdiğine göre bunun tabi bir karşılığı da var cemaatimiz. Öyle göründüğü gibi hiçbir şey boşuna değil. Hadis-i Şerif'e başlıyorum. Hadis-i Şerif Buhari'den alın bir hadis-i şerifi. Buyuruyor Peygamber Aleyhisselam Hazretleri, İzâ meridal abdü. Bir kul hastalandığı zaman ev safere ya da yolculuğa gitti bir yere. Bu yolculukta meşru yolculuk olursa kütübe lehü mismâ kâne ya'melü mukimen sahihan. O kimse hasta olmadan evvel yaptığı amel ibadetlerini hasta dolu yapamıyorsa da bak Allah'ın rahmetine aziz cemaatimiz, Mevlam ona aynı amelin sevabını yazdırıyor meleklere. Kişi mesela camiye gidecek, cemaate gidecek, cumaya gidecek, her neyse bir Allah yoluna hayırlı işe gidecek. Kişi evinde fazla konu okuyacak, bir şey yapacak ama hastalığı sebebiyle yapamadı hasta olduğu için. Eğer hasta olmadı belki yaptıkları neyse aynı sevabı devam ediyor. Demek ki bir iki insan sağlığında buna özen göstermek lazım muhterem cemaatimiz. Allah korusun sağlığında da namazın düzeni kılmayan kişi, ibadetini fazla yapmayan kişi hastalandığı zaman hem hastalığın kahrını çekiyor, hem sevaptan yoksun kalıyor. Bir de seferi halde buyuruyor, hadise geliyor, seferi halde. Bir insan yolculuk dolayısıyla ama yolculuğun meşru yolculuk olması gerekiyor. Mesela başka bir ilde Kardeşinin, işte yeğeninin düğünü var. Nasıl düğün? Haram olacak bir düğün var. Kişi oraya giderse tabii hem günah giriyor giderken yolda, hem bunun da eksilen sevabı tamamlanmıyor. Ama kişi yolculuk vesilesiyle meşru yolculukta yaptığı o ibadetini yapamasa aynı kula sevabı yazılıyor yine.